Evet arkadaşlar, bugün yaptığım fındık kıranı tanıtacağım. Şimdi böyle en üstten başlayalım. Şuraya şu siyah yerlerini Eva'dan yaptık, şuralarını. Sonra şunları normal şeyden yaptık, süslemelerden süsleme. Sakalları çok güzel. Çünkü pamuktan yaptık şöyle. Yumuşacık. Gözünü normal şeyden yaptık. Neydi onun adı? Gözler oluyor ya kutu içinde. Şu bıyığını kartondan yaptık. Şu da yine pamuktan. Sonra şu düğmeleri süslemelerden yaptık. Süslemelerden. Sonra şu topçukları oyun alanındaki topçuklardan yaptık. Ayakkabıları çıkabiliyor ama şimdi çıkaramam çünkü bozuluyor biraz şekli. Şunları yine Eva'dan yaptık. Parıltılı olanlar Eva'dan. Bu da Eva'dan. Ayağının altındaki kartonu da, şu kartonu da şeyden yaptık. Neydi onlar? Kartondan yaptık. Böyle arkadaşlar. Kemerini de Eva'dan yaptık. Böyle. Resim kursunda yaptım bunu ben. Güzel olduysa abone olup like atmayı unutmayın. Şu çok güzel gözüküyor. Şunları da şöyle oynayabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Yani tablet olduğu için zor gösteriyorum. Şöyle. Şöyle olabiliyor. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.